Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yeliz. Bugün Aras Bey'le bir açılış yaptık. <laughs> Kimle konuşuyorum diye şey eğiliyor bana bakıyor arkadaşlar. Şey alttan alttan bakıyor. Aras'a e, sabah kahvaltı hazırlamıştım. Hepsini yiyemedi. Yarısını şöyle devam edeceğiz. Burada arkadaşlar bebek irmiği var. Labne. E, unuttum, kafam durdu. Pekmez. Bir şey daha vardı. <laughs> Ha, bir de yumurta sarısı var. Karıştırdım. Aras bayağı sevdi. Heyecanlı heyecanlı yiyor. Değil mi aşkım? Benim de saat birde öğünüm var ama o kadar yorulmuşum ki Aras'ı banyo yaptırmıştım. Sabah o uyudu. Saat on iki gibi miydi? on iki buçuk muydu? Sonra ben de hemen salatamı hazırladım. Biraz da ben yattım. Uyuyamadım ama gözlerimi dinlendirmişim. Çok iyi geldi. Gerçekten kendimi biraz daha iyi hissediyorum. Annemler İstanbul'daydı. Düğüne gitmişlerdi. Onlar geldi. Yanlarına gideceğim. Gerçekten özledim. Şöyle öğünümü de göstereyim arkadaşlar. Salata hazırlıyorum. Üzerine tavuk, sos tavuk çok seviyorum ben. Böyle güzel oluyor. Ayrı ayrı da yiyebilirim ama ben böyle seviyorum. Sonra bir de kaşığına kadar küçük <laughs> chia tohumlu ayranım var. Şu şekilde göstereyim. Bu saat birde yemem gerekiyordu ama şu an saat iki. Olsun. Gerçekten dinlenmem daha önemliydi. Şimdi hemen biz yiyelim. Sonra çıkacağız. Ee, anneanneye gideceğiz bugün. Ve size ben doğumdan sonra çok fazla soranlar oluyor. Doğumdan sonra nasıl zayıfladığımı, on beş kilo verdiğimi hemen onu anlatacağım. Değil mi Aras? Evet. Babamız da bugün geceden çıktı, uyuyor. Dinleniyor. Öyle yani canlarım, günlerimiz böyle geçiyor. Bayağı e, Aras bu aralar gündüz uykusu yapmadı. Yaptı yarım saat, yarım saat yaptı ve ben tam uykuya dalacağım. Aras uyanıyor ve inanılmaz yoruldum. Gerçekten gözlerimden anlıyorsunuzdur. Gece uykularımız o kadar sıkıntılı değildi. Zaten o kadar sıkıntılı olmadı hiçbir zaman ama gündüz beni çok fazla yordu. Eşim de yoktu evde. Hiç Aras'ı bırakıp da dinlenebileceğim, uyuyabileceğim hiç kimse yoktu. Neyse olsun. Annelik belli edecek kendini bir yerde.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that
Ve evden çıkış yapıldı. Asansör styling. Aras, ne yapıyorsun? Resmelere mi gidiyorsun? İnşallah durursun, ağlamazsın anneciğim. İnşallah.
have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that.
Evet canlar, büyük buluşma.
Ne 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 ne.
Anam o ne oturmuş be?
Bak şu.
İnşallah bir Yerim seni, yerim, yerim.
Aras. Bak.
Aras. Aras. Gel bakalım oğlum ya sen yaptın.
Ne yapıyorsun sen ya?
Ya çek halası çek.
Sen nereye geldin ya?
Halası çek.
Aa, Fatih'in kucağında, Allah'ım inanamıyorum. <laughs> Hem de ağlamıyor.
Aras. Vallahi vallahi.
Sevinişe bak kızım benim.
Arası istiyor. Arası istiyor.
Bu.
Seni istiyormuş.
Aras.
Oo.
Sen çarşıları mı gezdin geldin?
Kim gelmiş?
Hey.
Antiş.
Aşkım.
Ne yapacaksın ya?
Evet. Ayaz. Çok mu özledin Aras'ı Duru? Heh, Aras şok.
Benim pamuğum. Dur ben de seni çekeyim.
<laughs> Çek.
Oy.
Oo, Duyu el salla kızım kameraya. Oh. Pamuğum benim. Binecek mi arabaya? Sen sığmazsın ki o da sen kocaman olmuşsun ya.
Hı.
Gidiyoruz.
Biz gidiyoruz, biz çaldık ayası.
<laughs> Her bir bir bebek.
Biz çaldık ayası. Aşkım.
Aşkım hangisi şu?
Hadi git, hadi git. Hı. Hala geldi mi kızım?
Kim gelmiş Duru?
Halası gelmiş mi?
Aras mı gelmiş? Alacaklara bak. Evet arkadaşlar, Duru'yla biz oyun oynuyoruz. Bu kız çok komikmiş. Oh. <laughs> Bizi beğenmezler emmi oğlumu. <laughs> Ay, kuzenler kavuştu.
Aras.
Kuzenler kavuştu.
Aras gelmiş.
O da özlemiş kız.
Oy yavrum.
Aras, Aras.
Aras sen nasıl özlüyorsun annem ya?
Özlemez mi ya?
Bak bak ana sanki kırk yıldır Fatih'i tanıyormuş gibi elini de kolu. Baban el, <laughs> elini attı omzuna. <laughs>
Duru korku yanaşmıyor mu? İyice yanaştı.
Vallahi. O da yanaşıyordu, sonra şey yaptı.
Ayaz gelmiş, Aras gelmiş.
Duru. Duru. Kim dermiş kızı? Heh.
Aras de.
Heh. Aras sanki yıllardır sizinle birlikte yaşamış gibi davranıyor.
Ya. Yavrum. Yavrum. Ne oldu ya?
Allah'ım anneannesinin oğlum aldığı yeleğe bakın. Çıldırıyorum. dört beş yaş yazıyor arkadaşlar.
Hem de baş harfi yazıyor.
Bizim çocuklar niye böyle ya?
Hem de baş harfi yazıyor üstünde.
<laughs> Aa, A harfi yazıyor.
Bunları da saklayacağım.
Bilerek mi aldın?
Yok, fark etmedi.
Beğendin mi Aras?
Şurada mı yazıyormuş? Ana tesadüf oldu.
Bak.
Ah gözle.
<laughs> Bir şey değil.
Konuşuyor. Büşra'yla konuşuyor.
Abla meyvelere gidiyor meyvelere.
Yesin yesin.
Geldik bak, kamerada konuşuyorduk.
Görüntülü arıyorum ya.
Kamerada konuşuyorduk, geldik.
Çeksene burayı.
Bak oldu.
Aa, burada bir meyve hırsızı varmış.
O kadar.
Meyvelerimi yemiş.
O kadarları aldım.
Ha.
Ben onu alacağım.
Büşra teyzesi de hediye almış da bulamamış.
Fiyatlar hep aynıydı.
Hadi ver Duru.
Ama oyun çıkardı şu an. Yemiyorsun ki, bak bunlar da var.
Evet arkadaşlar, birbirlerine inadına şu an biberon yarışı yapıyorlar. Aras içmiyordu. Bir saattir uğraşıyorduk. O içiyor. Biberonun Duru'nunkine saldırıyor. Duru da onun nispetine içiyor. Bu sayede karınlarını doyuruyorlar. <laughs> Allah Aras sen neymiş? Hiç oturarak da ömründe içmemiştir. İlk defa içiyor. Aa.
Ağzını yerim seni ya. Ya sen ne biliyorsun, ne biliyorsun sen?
Özbe kız, Özbe sizi o da biliyor sizi.
Em em em.
Vallahi özlemiş. Başkalarını öyle yapmıyor.
Emi oğlum. İç. İç.
Ha gidelim ya. Aras ağzını almasın.
Oynayacak mı onu? Çok mu seviyorsun sen oyuncakları?
Ana Memduh.
Vallahi.
Memduh'a dedim ya oyuncak alalım, istiyor.
Memduh durmadan oyuncak taşır galiba.
Ha, istiyor anne, sıkılıyor evde. Göstersene oyuncağı Memduh bana.
He, al oğlum.
Heh.
Al oğlum. Ha?
Heh, yeni.
That is blackness.
Bile bile gel gel çilli de horozum. Kar beyazım.
Uykusu geldi.
Çilli de horozum. Kar beyazım. Bak bak elinde oynuyor. Bir sağa baktım, bir sola baktım, aradım taradım.
Aras. Ertesi günden selamlar canlar. Dün video devam edemedim. Annemlerdeydik biliyorsunuz ki. Duru Kuş'la Aras'ı parka götürdük birazcık. Aras Bey uyudu tabii ki de. Duru'yu biraz oynattık. Sonra Memduh Bey geldi. Yemek yedik derken evimize geldik akşam. Buzdolabımı görüyorsunuz. Geçenki videoda anlatmıştım buzdolabım arızalandı tekrardan diye. Ve Arçelik'ten yedek buzdolabı istedik canlar. Böyle bir hakkınız var. Biz daha önce yaşadık istemeyi bilmediğimiz için de. İki ay boyunca bekledik. Böyle alıyorsunuz. Bilginiz olsun, ücretle talep etmiyorlar. Sabah mutfak tanınmaz bir haldeydi ve çok kötüydü. Neyse ki yerleştirdim, toparladım. Buzdolabını yerleştirdim, mutfağı toparladım. Yerler berbat. Şimdi bir robot açacağım. Aras Bey içeride ağlıyor. Ona bir bakalım hemen. Evet, Aras'ı artık asla bıraktığım gibi bulamıyorum. Aras, oyuncakların halini görüyorsunuz. Bunu paramparça etti. Eline sağlık aşkım. Eline sağlık Aras. Hep böyle yap, tamam mı anneciğim? Heh. Halının halini görüyorsunuz. Oturma odasına hiç giremedim zaten. Birazdan burayı da toplayacağım. Burayı ben süpürürüm artık. Diğer tarafta robot halletsin. Gerçekten hiç halim yok. Ha, şimdi Aras Bey'i birazcık örümceğe koyayım. Çünkü cozuttu. Şu an oyuncağı kırabilir. Geçen kırmıştı. O yüzden korkuyorum. O arada ben işlerimi halledeyim. Babası uyuyor şu anda.
Yani koltukların falan halini görüyorsunuz, her yer şu an çok kötü. Birazdan tertemiz yapalım buraları. Aras Bey örümceğine kavuştu. Aşırı seviyor örümceğini çünkü her yere ulaşabiliyor, gidebiliyor rahatça. O yüzden mutlu. Ben de mutluyum. Ama işte dediğim gibi sürekli koymamaya çalışıyorum yine de ama istiyor yani. Ne yaparsanız yapın. Ve canlar, Aras Bey'in şöyle görüyorsunuz bütün evi mahvediyor, dağıtıyor. <laughs> Ama bu durumda hiç şikayetçi değilim. Bunları istesem kaldırırım. Her şeyi kaldırırım ama kaldırmıyorum. Şöyle mutfağa geçelim. Özellikle şu köşeyi çok dökmeyi, oynamayı çok seviyor. Bunları hep yerlere atıyor. Ben şimdi hemen toparladım robot açacağım diye. Ama ben ellemiyorum. Şimdi burayı sabitleyeceğiz tabii ki de ama çünkü seviyor yani, çocuk neyle oynasın? Bu sefer diğer eşyalara saldıracak. Her yeri mahvedecek. Bu ara bu geliyor, bunun dibinde bunun onun olduğunu biliyor herhalde. Bununla oynamayı çok seviyor. Bir de bebek arabasından bir oda var. Oraya koyuyoruz. Bazen uyumadığı zaman onu da uyutmaya çalışıyorum. Onunla oynamayı çok seviyor. Böyle kendinin olduğunu biliyormuş gibi davranıyor. Neyse şuraya hemen bir robot açalım, sonra devam edelim. Evet canlar, evi toparladım. Sadece süpürmem kaldı. Eşyaları oraya <laughs> o şekilde koydum. Çünkü birazdan yine yere gelecek. Arası oynatacağım. İşlerimi bitireyim. Toparladım buraları. Burası da böyle tertemiz oldu her yer. Şimdi şu kablo saklanacak. Onu da abimi çağırırım. O çok güzel yapıyor. Yapar. Bu arada şu ortadaki sehpaları da kaldırdık. Çünkü Aras kafasına deviriyordu. Koltukların arasını bir tık daha açabilirim. Güzel oldu. Aras Bey'le hemen birazcık arasında karnını doyuralım. Hem de sizinle birlikte sohbet edelim. Aslında dün anlatacaktım ama anlatamadım sizlere. Doğumdan sonra nasıl zayıfladım, nasıl on beş kilo verdim hemen onu anlatacaktım. Ee, şu Aras Bey'in yemeğini hazırladım. Burada bir tane bebek muhallebisi yaptım arkadaşlar. Ben hazır şeyler kullanmamaya çalışıyorum. Çünkü saçma geliyor. Çünkü çok kolay. beş dakikada hazır şu. İçerisine şeftali rendeledim ve iki tane bebek bisküvisi koydum. Normalde organik alacaktım ama çok pahalı geldi bana. Belki evde yaparım. Şimdilik böyle idare edelim dedik. Bir de Aras Bey'e bu giyilebilir iki tane önlük var. Ondan iki tane aldım. Ama daha gelmedi. Üzeri kirli zaten, değiştireceğim. O yüzden önlük takmayacağım. Hemen iki dakika aşkım ver. Poşeti atalım. Al bakalım. Önce böyle bir tadıyor. Tadına bakıyor. Ondan sonra beğenirse yiyor. Beğenmezse asla yemiyor. Değil mi Aras? Değil mi? Havucu sevmedi mesela. Her şeyi sevdi ama havucu yemedi. Zaten havuç çok fazla kabız yaptı. Patates kabız yaptı. Muz, brokoli gaz yaptı inanılmaz derecede. O yüzden onları vermiyoruz. O yüzden böyle şeyler yapıyoruz değil mi Aras? Ben arada sizlerle paylaşıyorum. Beni ne kadar ciddi alırsınız şu an bilmiyorum ama Aras'a bakmaktan <laughs> ya.
Ben onu doyururken anlatayım. Canlar, ben doğumu sezaryen doğum yaptım ve doğumdan doğuma ben yirmi kilo olarak girdim. yetmiş kiloydum, doksan kilo ile girdim. Her ne kadar kimse doksan kilo olduğuma inanmasa da gerçekten öyleydi. Sonrasında ben doğumdan sonra deprem oldu ve bayağı stres, sinir, şöyle böyle biliyorsunuz bayağı zorlu bir süreç geçirdik. O yüzden de annemlere gitmek zorunda kaldık. Şundan bahsetmek istiyorum. Ondan sonra konumuza geleceğiz. Depremden dört gün sonra mıydı? üç gün sonra mı? Anne, dört beş gün sonra falan da annemlere geçtik. Ve ben e, o ara Aras'tan bebek daha yeni çok küçük olduğu için çok çok az emiyor. Kardeşime dedim ki hani dedim hani çok fazla galiba sütüm geldi. Hani sağım yapalım. Sağım yaptığımızda benim böyle bir sadece bir tanesinden bir biberon dolusu sütüm çıkmıştı. Sütüm çok çok iyiydi. Bunun sebebi ben doğumdan sonra gerçekten yemedim. Doğumdan sonra kendimi yemeğe vermedim. Özellikle doğumdan sonra vermemenizin sebebi hasta olmamanız için. Özellikle sezaryen oluyorsanız bünyeniz zaten bir doğum gerçekleştiriyor. Kolay bir şey değil. Onun üzerine ağır yemek yediğiniz zaman ya da bir şeyler yediğiniz zaman daha kötü sizi etkiliyor. Annem de zaten öyle söyledi. O dönemde ben sadece çorba, belli çorbalar, o da yoğurt, şu bu hiçbir değil. Çorba ve sadece hoşaf, bol bol hoşaf içtim, su içtim canlar. Zaten emzirdiğinizde çok fazla susuyorsunuz. E, o yüzden de doğumdan böyle bir on gün falan sonra tartıldığımda tamamen on kilom gitmişti benim. Kaldı seksen. seksenden <laughs> sonrasında da nasıl hemen verdim? seksenden sonra ben zaten doğumdan sonra hemen yemeğe kendimi vermediğim için inanılmaz bir iştah kaybı oldu. Ve Aras ilk başlarda emiyordu. Sonra çok aşırı mızmız bir çocuk oldu ve asla emmeyi kabul etmedi, istemedi. Çok zorladım, uğraştım. Hatta bazen arkamdan konuşanlar çok fazla zorlamadı kesin falan diyorlar ama gerçekten zorladım. Aras emzirdiğim zaman direkt uyuyordu. Uyuduğu için de çok zorlanıyordum. Asla uyandıramıyordum. Bu sefer uyanıyordu, emmek istemiyordu vesaire vesaire. Sonra öyle öyle zaten sütünüz azalıyor. Sağımla ben yine çok arttırdım arkadaşlar. iki yüz elli milime kadar çıkarttım. Ama bu defa da işte ben hastalandım, Aras hastalandı, o oldu, bu oldu. Öyle beşinci aya kadar anne sütü verebildik biraz biraz da olsa. Yani her bebek farklıdır. Emziremiyorsunuz şu bu diye kafanıza takmayın. Zaten altıncı aydan sonra ek gıdaya geçiyorsunuz beşinci aydan sonra. O süreçten sonra da ben iştah kaybı şu bu yaşadım. Ama emzirmeyle kilo vermiyorsunuz bence. Bunu bir unutmayın. Çünkü çevremde çok fazla emziren ama kilo veremeyen çok insan var. Hatta daha çok kilo alan, emziriyorum diye yiyorsun, her şeyi yiyorlar. O yüzden de kilo alıyorsunuz. Ama doğumdan sonra kendinizi yemeğe vermezseniz zaten iştahınız gidiyor. O süreçte bol bol hoşaf, bol bol su, ondan sonra sadece süt yapan şeyler, kuru yemiş, tuzsuz kuru yemişler, hurma, o tarz şeylerle beslenirseniz sütünüz gerçekten çok iyi oluyor. Denedim, biliyorum, benim sütüm gerçekten iyiydi. Ama dediğim gibi Aras çok mızmızdı. Sonrasında beş kiloyu bazen diyet yaptım. E, diyet yaptım ama çok <laughs> kararlı olamadım. Bazen iştah kaybım oldu. Öyle böyle derken baktım beş kilom da gitmiş. on beş kiloyu ben verdim arkadaşlar. Sporsuz, diyetsiz. Hani o kiloyu gerçekten öyle diyet yapmam yaptım dediğim yalan söylerim. Bir hafta yaptım, bozdum. Bir, üç gün yaptım, bozdum. O yüzden de şey yapmıyorum. Şimdi kaldı beş kilom. İnşallah onu da vermeye çalışacağım.
Doğumdan sonra dediğim gibi beslenirseniz çok hızlı bir şekilde kilolarınızı verirsiniz diye düşünüyorum. yirmi kiloyu ben neden aldım onu da söyleyeyim. Ben hamileliğin başından beri açlık krizleri yaşadım. Hamile kaldığım günden beri böyle çok bulantım olduğunda bile kusmam vesaire çok şükür olmadı. Çok bulantım olsa bile gerçekten çok hızlı acıkıyordum. Çok fazla ve ben çok dikkat ettiğim halde acıksam da dikkat ettim ve faydalı şeyler yemeye çalıştım. Ama genelde hep canım hamur işi istedi. Bazen de kendime engel olamadım. Şerbetli tatlılar istedi. Çok fazla kendimi abanmadım. Kendimi daha çok geçiştirecek şeyler yeseydim eğer gerçekten kırk kilo alırdım. Gerçekten alırdım kendimi bıraksaydım. Ama bırakmadım. O yüzden de yirmi kilo aldım. Çok şükür hepsini de verdim. Sayılır beş kilom kaldı. Onu da inşallah veririm. Sizlere bu şekilde anlatmak istedim. Hem de Aras Bey'in maması diye. Annem ben seninle konuşuyorum ya. Allah'ım bana bakıyor kimle konuşuyor diye. Aras. Parmak emme anneciğim, parmağını emme bir tanem. Öyle canlar. Videomuzu artık kapatalım. Ben de hemen birazcık çeki düzen verdim kendime. Dedim sizlere de anlatayım. Umarım severek ve beğenerek izlemişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi. Böyle yaparız. Daha küçük yapar biraz büyüse. Kanalıma da abone olmayı lütfen unutmayın. Şunun tipe bakın. <laughs> Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşçakalın.